Almanya'da 4 yıl yaşayan 3 çocuk babası Murat Varan memleketi Elazığ'a dönerek 10 dönüm arazi üzerine kurduğu hindi çiftliğiyle kendi işinin patronu oldu. Elazığ'da yaşayan 3 çocuk babası Murat Varan 2020 yılında Almanya'ya gitti. Varan Almanya'da geçirdiği 4 senenin ardından ülkesine dönmeye karar verdi. Memleketi Elazığ'a geldiğinde iş fırsatları için araştırma yapan Varan, bir yakınının hindi çiftliği kurduğunu ve işlerinin de güzel olduğunu öğrendi. Yakınından ve çevresinden çiftlik hakkında bilgiler alarak işe koyulan Varan, merkeze bağlı Kıraç Köyü'nde 10 dönüm alan üzerinde hindi çiftliği kurdu. Çiftlik hakkında bilgiler veren işletme sahibi Murat Varan, hindi satışlarına devam ettiklerini belirterek talebin artması halinde yatırıma devam edeceklerini kaydetti.
Yurt dışında 3-3,5 yıl bir süre kaldım. Yani orayı beğendik, güzel ama memleketimiz gibi değil tabii ki. Memleketimiz daha güzel. Yani yatırımımızı buraya yaptık. O yüzden de geri dönüşümüzü, temelli geri dönüşümüzü sağladık. Yani bütün iş hayatımızı buraya odaklanmış bir şekilde sürdürüyoruz. Nasip olursa yani hindi satışlarımız devam ediyor. Yani talep olursa, ilgi olursa seneye devam edeceğiz. Ondan sonraki sene de devam ederiz yani. Herhangi bir bilgimiz yoktu. Sıfırdan başladık. Ya benim öncelikle söylemek istediğim, bir işi severek yaptığın zaman gerçekten inanılmaz derecede yani o işten kazanıyorsun. Ama severek yaptığın zaman. Biz severek yaptık işimizi. Çok şükür fazla bir zayiat vermeden de yetiştirdik. Meyvesini de yemeye başlayacağız inşallah.
Elazığ'da yeni yıl için hindi talebinin oldukça az olduğunu dile getiren Varan, fiyatların ise 3000 liraya kadar çıktığını ifade etti.
Yani Elazığ'da yılbaşından dolayı talep yoğunluğu olmadı gibi, yani öyle bir hissiyat oldu bizde. Ortalama 500 tane hindimiz var. Bir bakalım yani nasip diyelim tabii. Yani talep olursa, ilgi olursa satışlarımız o şekilde de vereceğiz. Yani bu hindi satışlarımız yani her bütçeye uygun var, elimizde mevcut. Fiyatlar 1800-1600'den başlıyor. Yani 3,5'a kadar hindimiz var. 3-3,5 arası hindilerimiz mevcut. Çevre illere yani şu an yeni olduğumuz için çevre illere pek gönderimimiz şu anda yok. Yani nasip olursa ileriki zamanlarda düşünüyoruz tabii ki.